Abimizin ve kıymetli eşleri Ümmiye Başaran ablamızın Umre'ye gitmesi hasebiyle toplanmış bulunuyoruz. Rabbim hepinizden razı olsun. Rabbim cümlemizi iki cihanda aziz eylesin inşallah. Buyurun şöyle kısa bir dua yapalım, ardından herkes helalleşebilir, şey yapabilir. Akşam yine yatsı namazından sonra pazar yerinde bir uğurlaması olacaktır, duası olacaktır. Katılmak isteyenler de bunu duyurmuş olalım inşallah. Buyurun, amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi. O kutsal beldede Beytullah'ta yapacakları tavaflarını, Safa ile Merve arasında yapacakları saylarını en güzel şekilde kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Ravza-i Mutahhara'yı, Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna varabilmeyi ve cümlemizi şefaatine, onun şefaatine nail olabilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi yine aynı duygu ve düşüncelerle sağlık sıhhat içerisinde hanelerine, sevdiklerine dönebilmeyi kendilerine nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi senin rızana ulaşabilmeyi, senin rızan doğrultusunda ibadetlerini yapabilmeyi kendilerine nasip eyle ya Rabbi. O Beytullah'ı hürmetle ziyaret edebilmeyi, orada yapılan duaları, orada yapılan ibadetleri en güzel şekilde kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri Müslüman olarak dünyaya getirdiğin gibi Müslüman olarak yaşamayı ve Müslüman olarak son nefesteki buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü diyerek cümlemize çene kapamayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri sevdiğin ve razı olduğun kullar zümresine dahil eyle. Ya Rabbi bizleri Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Livaut Hamd sancağı altında cümlemizi cemriyle haşreyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin def'i, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, ölmüşlerimizin ruhu için, bu dua merasiminin hayırlara vesile olması için, Allah rızası için El Fatiha.